Davranışlarımız tek tedavi yöntemidir. Bu niye böyle bir başlık koydum? Çünkü davranışlarımız bugün psikolojide, öncelikle size şu anımı anlatmak istiyorum. Yine yurt dışında bundan 3 yıl kadar önce San Diego'da, Amerika'da yine bizim ulusal özellikle bilişsel davranışçı terapinin uluslararası kongresi vardır ve orada çok böyle güzel geçen bir kongredir. Her yıl yapılır. O kongreye gittiğimde oturduk. Orada bir obsesif kompulsif bozukluk, yani takıntı bozukluğuyla ilgili bir vaka sunumu yapıldı. İşte çok önemli isimlerden birisi Lata yine kalkıp bir şey yaptı, sunum yaptı. Yani bir vakayı, yani bir kişiyi, bir danışanı, hastayı nasıl bir öyküsü var bunları anlattı tabii ki isim vermeden. Ve her bir yerde de bir ekolün bulucuları var. Yani davranış terapilerinin ve diğer tarafta benim eğitim aldığım web sizlere burada anlatmaya çalışıp egzersizleri yaptığım, özellikle Türkiye'de kendi meslektaşlarıma eğitim verdiğim kabul ve kararlılık, kabul ve adanmışlıkta da terapisinin bir üyesi orada var. Bir diğeri ise bilişsel terapide de Radomski var. Yine büyük isimlerdendir. Obsesif kompulsif bozuklukta özellikle. Takıntı, zorlantı bozukluklarında. O var ve üç kişi tartışacaklar. Yani aynı vakayı kim ben daha iyi tedavi ederim? Benim ekolümde bunlar olur, benim ekolümde bunlar olur. Sadece ekolde herkes konuştu ki bunlar içerisinde davranışçı terapi genelde birinci kuşak terapi olarak adlandırdığımız, yani esasında analizden sonra bu ortaya çıkmış ilk kuşak terapidir. Yani eskidir. Yani yeni çıkan kuşaklar genelde sanki daha yeni ve daha iyi gibi anlatılır ama hepsi kendini revize ederek gelişir. Yani bu nasıl antibiyotiklerin de örneğin birinci kuşak antibiyotik, ikinci kuşak, üçüncü kuşak falan diye böyle jenerasyonlar arttıkça sanki daha büyük bir mikrop grubuna karşı, bakteri grubuna karşı daha etkin anlamına gelmektedir. Yeni gelişen mikroplara karşı falan. Ama burada tabii ki düşüncelerimiz ya da hislerimiz, duygularımız bir mikrop değil. Böyle bir hemen bir metaforik bir çıkarımda bulunmayın. Böyle bir şeyde, kongrede işte birinci kuşak terapide de davranış terapileri var. Herkes konuştu. İşte ben böyle yaparım, ben öyle yaparım, işte ben öyleyim, ben böyleyim falan filan anlatıyorlar böyle. Ve bunları anlattıktan sonra davranış terapisi çok konuşmadı. Sadece çok kısa konuştu. Ben dedi çok özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Lütfen dedi, yan tarafa döndü. Bizim tüm ekollerimizi, yani davranış sistemini kendi ekollerinizden çıkarın. Yani hem bilişsel terapiden hem de kabul ve kararlılık terapisinden davranış terapisi yapmayın.
Yani hiçbir şekilde danışanlarınıza, hastalarınıza bunu uygulamayın. Sadece bunun dışındaki kısımları yapın diye söyledi ve orada konuşma bitti. Çünkü tüm salonda bir kahkaha koptu. Tüm salon kilitlendi. Çok kısa konuştu adam. Yani doğru söylüyor çünkü davranış değiştiği an esasında beyinde tamamen sistem ve bilişsel yapı dahi değişiyor. Yani onu bırakın, epigenetiğiniz değişiyor. Yani genetiksel yapınızı oluşturan o epigenetik, çevresel genetiği etkileyebilecek yapılar gelişiyor. Çünkü davranışla birlikte davranış değiştiğinde beyinde nörotransmisyon, bu bizim nöroplastisite adını verdiğimiz, yani nasıl hastalıklı yolaklar böyle bir örümcek ağı gibi bir sarmaşık gibi gidiyorsa, davranışla birlikte, doğru davranışlarla birlikte hayatta layık olduğunuz hayata doğru olup da o yeni davranışlar geliştiğinde bu üstteki eski davranışların yerini alıp kapatarak artık yeni yolaktan gidiyorsun. Ve bunun sonunda bir de özgürlüğün, bir taraftan insanlara bağımlı olmamak, rahatça gezebilmek, huzurlu hayatı yaşayabilmek, başarabilmek, gelişebilmek gibi hiç yapamadığın, rahat çocuğunla beraber AVM'lere girmek, uçağa binmek, özgürce gezebilmek, hiçbir şekilde korkmadan panik geçirmeyeyim, geçirmem mi demeden bunları yapabilme gibi bir özgürlüğün sonucuyla da bağlantılanınca bu yeni davranışlar, dolayısıyla artık ciddi bir orada apatatif dediğimiz, yani iştah kabartıcı davranışı pozitif reinforcement dediğimiz, yani pozitif pekiştireç etkisi yapıp orada çok ciddi beta endorfin, özellikle spor sonrası böyle yaptığınızda hafif bir mutluluk falan olur, böyle harika spor yaptım der olursunuz, böyle içinizde böyle bir mutluluk olur falan. İşte o endorfin salgısının, beta endorfin dediğimiz salgının o davranışı çok ciddi bir zamk görevi, Japon yapıştırıcısı gibi yapıştırıcı ve artık oradan koparmayıcı etkisi var. Artık zihnin sana kalkıp dese ki ya panik geçirirsen şimdi AVM'ye girmeyelim. Daha sonra bunu AVM'ye girerek ya özgürce çocuklarınla her türlü karanlık yere, asansörlere binip uçaklarla gidip bir yerlere gidebilmeyi gördükçe, beyinde o yolaklar geliştikçe dolayısıyla artık o eski zihnin söylediği sisteme kanmıyorsunuz. Çünkü bunun en azından 100 kat daha fazla bir o etkisi olabiliyor. O davranışın hayat değerlerinizle bağdaştığı andan itibaren. Yani kısacası bu videoyu artık çok böyle, tamam uzun videolar çekiyoruz ama bazı videoları da kısa çekmek istiyorum. Şöyle bir şey düşünün. Örneğin siz busunuz, bu kalemsiniz ve bu kalemi daha çok metaforik anlatmaya çalışıyorum. Çok konuşunca insanlar uyuyabiliyor. Haklı olarak çok da bilimsel konuşunca da gidiyor. Örnek vermeye çalışıyorum hep sizlere. Bu anlattığım şuna benziyor. Şu kalemi düşünün. Bu kalem sizsiniz. Böyle hayat güzel, lay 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 geziyoruz, ediyoruz, süper falan, bir panik atak hastası için anlatıyorum ya da bir takıntı, her türlü durumla ilgili.
Bir şey oluyor ve bir şey oluyor, bir anda, bir anda sistem değişiyor ve artık o siz eski insan olmuyorsunuz. Ya düşüncelerinizden korkuyorsunuz, ya çarpıntınızdan korkuyorsunuz, ya kaygının kendisinden korkuyorsunuz, ya belirsizlikten korkup belirsizliği belirli hale getirmek için sorular sormaya başlıyorsunuz. İnsandan onaylar almaya başlıyorsunuz. İnternette geçiyorsunuz, arama motorlarını okuyan insan oluyorsunuz. Her okuduğunuz kelimede daha kaygılanıyorsunuz ve geceleri uykunuz kaçıyor. Artık düşünmekten düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz ki bunun mekanizması da çok güzel bir yeni bir şey okudum. Bunun mekanizması da videolarda o alet geldikten sonra özellikle görsel şeylerle burada slaytlarla anlatacağım. O yüzden bu ayrı bir konu ama siz böylesiniz. Bir anda bir şey oldu. Bir panik olabilir, bu bir kaygı olabilir, farklı bir şey, bir takıntı, el yıkamaya başladınız, düşüncenizden korktunuz, gitgide artık bu artmaya başladı. Artık hayat yavaş yavaş ayrılmaya başladı. Artık bu eskisi gibi değil kalem, yani bu hali gibi değil. Böyle oldu. Ve siz zihninizin dediği kadarıyla da anlık huzur için, yani bir anda rahatlamak için insanlara soru sordunuz, arama motorlarında araştırıp anında rahatlamaya çalıştınız, asansörden kaçtınız, hayattan kaçtınız, hepsinden kaçtınız, artık insanlara bağımlı hale geldiniz, dışarı çıkamaz hale geldiniz. Bakın gitgide uzaklaşıyorsunuz. Bu bir davranış. Eskiden böyleydiniz ve kısa süre rahatlamalar elde ederek gitgide o an rahatlıyorsunuz, oh diyorsunuz ama biraz daha gidiyorsunuz. Oh diyorsunuz, biraz daha gidiyorsunuz. Gitgide artık uzaklaşıyorsunuz eski sistemden. Beyin tamamen yeni, kötü, hayat değerlerinizden uzak bir beyinsel ağ şeklinde gelişmeye başlıyor. Ne için? Anlık rahatlık için hayatınızı artık vermeye başlıyorsunuz. Tedavi ne? Tedavi acı. Eliniz ki kırıldığı zaman, Allah kimsenin başına vermesin ama kırıldığında kemikte redüksiyon adını verdiğimiz şöyle bir çekerler, kemiği tak diye geri oturturlar. El kemiklerine, büyük kemiklerde yapamazlar, ağrı şokuna girersiniz. Böyle çeker tık diye geri oturur. Ve biz o sırada, benim elim kırıldığında gayet iyi biliyorum, 5. kattaydı yapıldığında inlemişti hastane. Çok ciddi bir ağrıdır ama kemiği oturtmak için bu hareketi yaparlar. O zaman ne var? Gerçek gangren olmasın ve gerçekten iyi kaynasın o el diye bunu yaptılar. Bunları yapabilmek için her zaman hayatta acı var. O zaman ilk deneyimler genelde acılı bir şekilde eski halimize gelmek için, bakın böyle gitmiyoruz. Şimdi acıyla birlikte bazı deneyimleri yaparak, bazı olayları deneyip bu denemeleri yaparken ilk başta biraz acı çekerek yavaş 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 Ve eski sistemimize geri geliyoruz. O bizi böyle yaparak bozdu. Hayat biz böyleyken bir olayla bir böyle olup ayrıldık. Biz kurtuluşu anlık rahat için böyle yaparak, böyle yaptırtarak zihnimiz gitgide uzaklaştık. Ama iyi olabilmek aynen acıyla birlikte tekrar eski hale gelebilmek. Size sorarım, böyle olan bir sistemde anlık rahatlayıp AVM, uçaklardan kaçıp soru sorup onay alıp elini yıkayıp kısa süre rahatlama için yaptığın her şeyde böyle oldu. Şimdi bu kalemin eskisi haline gelebilmesi için böyle mi gitmesi lazım yoksa böyle mi gelmesi lazım? Ha, böyle gelebilmesi için bunun bir bedeli var. İlk önce acıyla yapacağın egzersizlerdir. Ve bunları her yaptığında beyinde nörobiyokimyasal, nöroplastisite adını verdiğimiz yapıyla yeni yolaklar değişir. Bu ne demek? Epigenetik olarak ve genetiksel yapı gibi esasında davranış değiştiği zaman senin hayatın değişir, iddia ediyorum. Esasında genin değişir. Esasında çocuklarına daha iyi bir şey bırakırsın. Niye? Eskiden korkan, kaçan bir anne, baba görünümünde olabilen ki cin gibi o çocuklar bunu görürken onlar da artık hayattan sizden almış gibi genlerinden dolayı değil, sizi izleyerek sosyal öğrenme denilen öğrenme kuramlarına göre öğrenerek, kaygıyı bir nevi öğrenerek biyokimyasal bazı, tabii ki bazı duyarlılıklar var ama istediği kadar duyarlılık olsun siz, geniniz sizin hiçbir zaman kaderiniz değil. Bu bazı rahatsızlıklar için doğru. Kalp krizlerinde, aynı şekilde kanserde, tansiyonda, dikkat eksiği hiperaktivitede, şizofrenide, bipolarda kanıtlanmış. Ben bilimi hep size söylüyorum. Ve dolayısıyla bunlar genetiği kesin kanıtlanmış. Ama kaygı bozukluğunda, depresyonda, intiharda yine aynı şekilde genetik faktör önemlidir. Ama kaygı bozukluğunda bu bir kader olamaz. Hafif depresyonda da bir kader olamaz. Siz kaygıdan kaçabilmek için gitgide anlık rahatlık için uzaklaşırken siz eski sizden uzaklaşmış oluyorsunuz. Bunun buraya gelmesi için acıyla yapılan yeni davranışlarla o davranışları yaptığınızda hem sizin davranışlarınızda özlem duyduğunuz hayata geri kavuşuyorsunuz. Hem onu izleyen çevrenizdeki çocuklarınız sizi izleyip o cesareti örnek olarak alarak esasında onlar da çocuklarına aynı şekilde aktarıyorlar. Aynı şekilde devam ediyorlar. Ve dolayısıyla davranışlarınız esasında sizin gen diye zannettiğiniz genetik yapınızı dahi epigenetik olarak davranışlarla birlikte değişikliklerin yeni nöron ve nöroplastisite dediğimiz yeni yolakların gelişmesi, yeni nöron ağlarının yolaklarının gelişmesiyle o sizin sisteminiz beyinde dahi ciddi değişiklikler yaratabiliyor.
Hiçbir zaman unutmayın, cesaretli olan insan korkmayan insan demek değildir. Cesaretli olan insan korkuyor olmasına rağmen orada durabilen insan demektir. Onlar da korkuyor. Hele hele bu kaybettiğim hayat için böyle geri olup o tekrar eski halimi, hem de dünyaya bir kez geldiğim, her videomda söyledim, o dünyaya bir kez geldiğim hayatı geri bu hale gelebilmek için acıyla birlikte yapıyorsam buna değer. Çünkü bu hayat sadece sizin. Başka hiçbir kimsenin değil. Ve siz bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz. Davranışlarınızı her zaman bedeli acı da olsa layık olduğunuz hayatı elde edebilmek için verebilme gönüllülüğünü kendinize verebilmeniz ve o deneyimleri yaparak esasında nöronal yapınızı beyinde değiştirebileceğiniz huzurlu, nice güzel günlerin sizlerle olması dileğiyle efendim. Hoşçakalın.